Boğa!
Boğa. <laughs> Evet.
Buna da hep böyle giriyorum ben. Boğa diyesim geliyor.
Boğalara bu şekilde girdiğimiz için bir şey yapmışlar yorumlarda işte. Siz ne anlattınız? Hiçbir şey anlatmadık. Sadece boğa diye bağırıp durmuşuz böyle. Öyle bir şey yaşamışız böyle.
Boğa, hoşumuza gidiyor boğa demek. Boğalar hoşumuza gidiyor olabilir mi?
<laughs> Ama yani boğa, o zaman da söylemiştim. Boğa dolu bir kelime ya. Hani böyle boğa.
Boğa.
<laughs> Boğa.
Şey gibi Boğaçhan. Benim arkadaşımın öyle bir çocuğu var biliyor musun? Boğaçhan.
Boğaç diye bizim de bir arkadaşımızın çocuğu var.
Güçlü bir isim.
Güçlü kesinlikle.
Gelelim boğalara.
Evet, boğalar bu hafta ne yapıyormuş?
<laughs> Bak gene yine boğalarla alakalı konuşmayıp kapatıyormuşuz değil mi?
Ah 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 ah.
Boğa, boğa diyeyim. <laughs> Mı acaba yemeklere falan diyeceğim.
Ay deme ya. Deme deme.
Bilmiyorum sanki bilemiyorum.
Onu deme çünkü bana bayağı bir şey yapmışlar işte. Lık lık yaptılar diye böyle bir sürü şey söylemiştim.
Linçlendin mi gene?
İşte yemek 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 dedik diye. Hani sadece boğalar yiyor mu? Hatta bir tanesi yazmış kırk altı kiloyum sen hayırdır falan modunda yazmış böyle. Ya <laughs> Evet.
Şu şey değil mi? Geçen haftaki değil mi? Ben yorumlara baktım bir tane şey yazmış. Sen kendine bak yazmış bir tanesi.
Evet ben...
<laughs> Çok acımasız yorumlar var ya.
E çünkü ben zaten yükselenim boğa, onun için doğal olarak yiyorum yani.
Ha? Bak ben tam onu söyleyecektim. Tam onu söyleyecektim.
Yiyorum arkadaşlar.
Boğalar yiyor, yiyebilir abi. Ben de yiyorum. Ben aslanım ama ben yiyorum mesela.
Can boğazdan gelir.
Gelir.
Yiyin.
Ben yiyerek, ben yiyerek ölen kimseyi görmedim hocam.
Boğalar. Aynen. Doğru yoldasınız. Yemeğe devam.
Helal olsun. Afiyet bal şeker olsun. Boğalar sizi seviyoruz be. Siz de bizi sevin. Aşağılarda bir şeyler yazın bize.
Bizi takip edin.
Sevip sevmediğinizi bir görelim ya.
Evet. Takip edin bir de.
Öpüyorum.